Merhaba arkadaşlar. Bugün e, burada toplanma sebebimiz Ela diye bir tane arkadaşlar küçük bir arkadaşımız, yani kardeşimiz varmış. E, bu arkadaşlar S M A hastası. S M A hastası tam bilmiyorum ama bildiğime göre kemikleri eriyor galiba. O yüzden arkadaşlar bu ameliyat da e, çok pahalı bir ameliyat. Yani bir gün arkadaşlar yani hepimizin başına gelebilir bu. Yani sizin de bizim de ya da başkasının da başına gelebilir. Çünkü arkadaşlar yani bu hastalık değil arkadaşlar. O yüzden buna yardım edelim. Mesela bazıları arkadaşlar bir sigara alıyorlar. Bu bir sigara yerine arkadaşlar sigara on beş lira. Bu on beş lira gidip bağış yapabilirsiniz. Yani o kadar biz de çok fazla bir bağış yapmayacağız. Yani mesela on T L bağış yapsanız yine yeter. beş lirada. Zaten Türkiye nüfusu seksen altı milyon yaklaşık bir nüfusu var. Bunun yani otuz milyonu yirmi lira bağış yapsa yani güzel bir para edilir. Yani Yağmur sözü bırakmak istiyorum. Biraz da Yağmur konuşsun.
Evet, Ela kardeşimiz gerçekten sema hastası. Lütfen hep birlikte bir bağış yapalım. Yani hepimizin başına gelebilir abimin dediği gibi de. Hep Ela bebeğe umut olalım. İnşallah çabucak iyileşir Ela bebek. Lütfen tekrar bağış yapın. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.